Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yine Actros'tayız. Şöyle 6 tane eski kargo aracımız var. Bunları bir yerden bir yere götüreceğiz. Şöyle dorsemizi yine bir indirelim. Arkadaşlar bu arada şu an 20 FPS falan veriyor. O da şu moddan dolayı 6 tane şuraya indirince, tabii şunlar da mod. Bir de kasma yapıyor. Çok yansıyor mu ekrana bilmiyorum ama şöyle bu sefer içten kameradan yükleyelim arkadaşlar bunları. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Tam transit sesi var. Tam transit sesi var. Şöyle. Üst tarafa 3 tane sığar diye düşünüyorum.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Şuradan toplayalım arkadaşlar şunu da. Çıkalım yolumuza. Evet, gördüğünüz gibi yükledik. Bakalım. 6 tane yükledik. Bakalım 6 taneyle yolda gidebileceğiz mi? Ya da devirmeden gidebileceğiz mi? Evet arkadaşlar, yükledik transitlerimizi. Bakalım. Kazasız belasız işaretlenen yere gidebilecek miyiz?
Yani kazasız belasız gideriz diye düşünüyorum. Ama belli olmaz, biliyorsunuz oyun kaza oyunu. Hasar almayla alakalı bir oyun olduğu için yolda bir takla da atabilirim. Araçlar ne hale gelecek diye. Sonuçta bu truck, yani Euro Truck Simulator değil. Oradan oraya sıkıntısız taşıyalım, puan alalım. Ama yollar da yolmuş yani. Fren tutmuyor. Bu sefer kazayı bilerek yapmayacağım gibi. İnşallah arkada hala sağlam duruyorlardır. Dediğim gibi ya kazayı bilerek yapmayacağım ben. Ama dedim yani. Durmadı. Bu arada bir fotoğraf çekmeye çalıştım. Aracın farı çıktı içeriden. İmkansız bunu buradan çıkartmak. Şöyle bir şey deneyeceğim. Buradan aşağı rampa en azından düzgün bir kaza yaparız. Yani düzgün bir kaza yapalım en azından.